Korunmasız veya tek gecelik cinsel ilişki ciddi sağlık risklerini beraberinde getirebilir. Bu yüzden hem bilinçlenmek hem de önlem almak çok önemli. Bugün korunmasız tek gecelik cinsel ilişkiyle bulaşabilecek hastalıkları tanıyacağız. Öncelikle bu hastalıkları teker teker başlayalım. Birincisi HIV virüsü. Korunmasız ilişki HIV virüsünün bulaşmasına neden olabilir. HIV bağışıklık sistemini zayıflatan ve tedavi edilmezse AIDS'e dönüşebilen ciddi bir virüstür. Bir diğer virüs hastalığı yine cinsel yolla bulaşabilecek hepatit B ve hepatit C hastalığıdır. Bu virüsler karaciğeri etkileyerek uzun vadede siroz veya karaciğer kanserine yol açabilirler. Bel soğukluğu, gonore veya halk arasındaki adıyla frengi, sifilis yine cinsel ilişkiyle bulaşabilir. Tedavi edilmezse ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Bir diğer virüs Human Papilloma virüs dediğimiz HPV virüsü. Genital siğillere neden olur ve bazı durumlarda rahim ağzı kanserine yol açabilir. Bir diğer bakteri enfeksiyonu klamidya bulaşması durumunda bulgu göstermeden ilerleyebilen ve tedavi edilmezse de kısırlığa sebep olabilecek bir bakteridir. Peki bu riskleri azaltmak için neler yapabiliriz? İşte birkaç önemli adımı inceleyelim. Birincisi kondom kullanımı. Prezervatif, lateks veya poliüretan kondomlar cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlara karşı en etkili korunma yöntemlerinden biridir. Doğru kullanıldığında hem erkekler hem de kadınlar için güvenli bir seçenek olabilir. Düzenli test yaptırmak. Cinsel aktif bireylerin düzenli olarak cinsel yolla bulaşan hastalıklarının testlerini yaptırması erken teşhis ve tedavi açısından büyük önem taşır. Bir diğeri aşılanmak. HPV ve hepatit gibi bazı enfeksiyonlara karşı aşılarımız var. Özellikle genç yaşlarda bu aşıları yaptırmak uzun vadeli koruma sağlar. Bir diğeri tek eşlilik. Tek eşlilik veya güvenilir partner diyelim. Birden fazla partnerle korunmasız ilişki enfeksiyon riskini artırır. Güvenilir veya tek eşli ilişkiler riski önemli ölçüde azaltacaktır. Peki diyelim ki bunlar oldu ve acil korunma yöntemlerimiz ne olabilir? Korunmasız ilişki sonrası HIV bulaşmasına karşı bizim özel yine acil korunma tedavileri vardır. Bu tedavi ilişkiden sonraki 72 saat içerisinde başlanmalıdır. Tek gecelik korunmasız ilişki sonrası yaşanan endişe ve stres psikolojik olarak da yıpratıcı olabilir. Bu durumda bir uzmandan destek almak veya güvendiğiniz biriyle konuşmak duygusal yükünüzü de hafifletebilir. Ayrıca cinsel sağlık konusunda bilinçlenmek ve doğru bilgiye ulaşmak gelecekte benzer durumlarla karşılaşmamak adına da önemlidir. Eğer korunmasız bir ilişki yaşadıysanız ve aşağıdaki belirtilerden herhangi birini gözlemliyorsanız vakit kaybetmeden bir doktora başvurmalısınız. İdrar yaparken yanma veya ağrı, genital bölgede kaşıntı, kızarıklık veya yara, olağan dışı akıntı, kasık bölgesinde şişlik veya ağrı, ateş, halsizlik veya vücutta döküntüler, Unutmayın, erken teşhis ve tedavi hem kendi sağlığınız hem de partnerinizin sağlığı için hayati öneme sahiptir. Cinsel yolla bulaşan hastalıkların tek bir ilişkiyle bulaşma riski enfeksiyonun türüne, ilişkinin korunmalı veya korunmasız olmasına, partnerin enfeksiyon durumuna veya diğer faktörlere bağlı olarak değişir. İşte bazı yaygın cinsel yolla bulaşan hastalıkların tek bir korunmasız ilişkiyle bulaşma risklerini inceleyelim. Birincisi HIV virüsü, AIDS'e sebep olan virüs dediğimiz. Bulaşma riski tek bir korunmasız vajinal ilişkide HIV bulaşma riski enfekte olan partnerin rolüne göre değişir. Erkekten kadına 10 binde 8, kadından erkeğe 10 binde 4 şeklindedir. 2. Human papilloma virüs. Bulaşma riski cinsel yolla en kolay bulaşabilen virüslerden birisidir. Tek bir korunmasız ilişkiyle bulaşma riski %60-80 civarındadır. Bunun altını çiziyorum. Demek ki HPV'nin 100'den fazla türü vardır ve bazı türleri genital siğillere ve kansere neden olabilir. Aşılanma HPV'ye karşı korunmanın en etkili yoludur. Üçüncüsü hepatit B. Bulaşma riski hepatit B'nin HIV'den çok daha bulaşıcıdır. Tek bir korunmasız cinsel ilişkiyle bulaşma riski %5 ila 30 arasında değişir. Ve hepatit B aşısı bu virüse karşı etkili bir korunma sağlar. Bir diğeri herpes virüsü, uçuk virüsü diyebiliriz. Bulaşma riski tek bir korunmasız cinsel ilişkiyle %10 civarındadır. Ancak bu risk partnerin aktif lezyonları yani genital bölgesinde yaraları varsa daha yüksektir. Herpes genital bölgede ağrılı yaralara neden olabilir ve ömür boyu taşınan bir virüstür. Bir diğeri klamidya. Klamidyanın tek bir korunmasız ilişkiyle bulaşma riski %30-50 arasında değişir. Klamidya genellikle semptom göstermez. Bu yüzden düzenli test yaptırmak çok önemlidir. Bir diğeri halk arasında bel soğukluğu denen gonore, tek bir korunmasız ilişkiyle %20-30 civarında bulaşma riski gösterir. Bel soğukluğu da sıklıkla bulgu vermeyebilir ve tedavi edilmezse kısırlığa neden olabilir. Bir diğer hastalığımız frengi, sifilis dediğimiz, tek bir korunmasız ilişkiyle de bulaşma riski %30 ila 60 arasında değişir diyebiliriz. Frengi erken evrelerde tedavi edilmezse ciddi organ hasarlarına neden olabilir. Bir diğeri trikomonas ve bulaşma riski tek bir ilişkiyle %70-80 civarındadır. Ve bu enfeksiyon kadınlarda vajinal akıntı ve kaşıntıya neden olabilir. Genital siğiller HPV ile ilişkili bulaşma riski oldukça yüksek demiştik. Bunlar %60, %80 civarındadır ve genital siğiller tedavi edilebilir ancak tekrarlayabilir.
Korunmasız ilişki, kondom kullanmamak, tüm cinsel yolla bulaşan hastalıkların bulaşma riskini önemli ölçüde artırır. Partnerin enfeksiyon durumu, partnerin enfekte olması ve viral yükün yüksek olması bulaşma riskini artırır. Ve birden fazla partnerlerle korunmasız ilişki riski katlanarak artırır. Yara, kanama, adet dönemi veya başka cinsel enfeksiyonların varlığı da bulaşma riskini yükseltir. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz ki, tek bir korunmasız cinsel ilişkiyle bile ciddi enfeksiyonlar bulaşabilir. Bu yüzden kondom kullanmak, düzenli test yaptırmak, aşılar yaptırmak, güvenilir partner seçmek, acil korunma yöntemlerini bilmek önemlidir. Unutmayın, bilinçli ve sorumlu davranmak hem kendi sağlığınız hem de partnerinizin sağlığı için en iyi yoldur.